Birlikte yepyeni bir P U B G Lite videosuyla beraberiz. Evet. Bugün kimse yanında yok. Neyse dörtte niye dörtte girdiğimi sormayın çünkü güncelleme geldi bu oyuna. Tekli artık olmuyor ancak bunu dörtlü oynayabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Sadece takım olursanız böyle oluyor. Yürü gitti ya. Neyse güncelleme geldi, böyle yeni kıyafetler falan geldi. Yeni arena geldi. İşte o ben, şu an ben o yeni arenayı deniyorum. O yeni arenaya girdim. Minigun falan geldi. Bomba silah geldi. Yani bir de helikopter falan geldi. Yeni araç geldi. Helikopter geldi. Falan işte. Bize patladığımız yere atlayalım. Çünkü orada minigun bulma şansı çok fazla. Ha, minigun demeyi unutmuştum değil mi? Minigun da çok iyi arkadaşlar. Lan ben bunu takip etmiyorum mu ya? Allah kahretsin. Ben takip etmiyorum. Ha, görmedim bile davet attım. Neyse tamam, gene de gittik yerimize. Ha tamam bura. Ve gene geldim. Şu... Hayır ya, hayır ya, yanlış yere atladım. Neyse ben şuraya atladım. Tam balkona atladım ha. Arkadaşlar don donuyor yani. Üzgünüm çünkü. Neyse. S K S oynayalım. Evet. S K S S K S S K S S K S S S S K S oldu oldu. Oldu oldu gecemde oldu. M yüz altmış iki buldum. İlk yardım kiti. Ha bir de şunu demeyi unuttum. Arkadaşlar artık sağlık çantaları falan, ilk yardım kitleri falan çok, artık çabuk çıkıyor. Yani güncelleme geldiği zaman çok iyi oldu. Helikopter, yeni araçlar, minigun. Hadi helikopter kıran alet şeyi bile geldi. Bir bana vuruyor, bir bana vuruyor, vuruyor, vuruyor. Vurma. Kim vuruyorsa gelsin lan. Erkek erkeğe dövüşecek lan. Şuna içeceğimi çek de. Arkadaşlar adamdan çok korkuyorum. Adamlar da minigun falan olur. Valla beni döverler ha. Vurma bana. Vurma. Vurma bana. Ama korkuyorum. Aa. Oha, R P G buldum. Çanakkale. O neydi lan? Tüm koptu bir an. Bir şey oldu diye. Çanakkale. Tövbe estağfurullah.
Hadi güzel bir silah. Oo yeah baba. dört x oğlum. Ağrı kesici. Arkadaşlar bu ne ya? Terbiyesiz. Dur bari öldürme de soyunayım ya. Allah seni. Dur soyunuyorum soyunuyorum. Bir dakika bekle soyunayım. Ya bir dakika soyunacağım ya. Ya soyunuyorum. Arkadaşlar işte adama bir sürü şey mi vereceğim? Bir sırada zaten sen bunu Yeniden ayrı, yeniden ayrı, elli birinci oldum elli sekiz kişiden arkadaşlar. Vay delikanlı gönlüm vay. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gel bir tane atacağız. Karakterim böyle. Asıl ama as. As. Ben de yoluma giderim. Gezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Bu ne alaka ya? Hadi bakalım. Kırk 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 üç. Oha. Yuh. Neyse hepsini buldu. Abi kırk üç, kırk dört, kırk beş. Abi bunlar bizi döver ya. Evet hemen buradan em alır. Alırım. Tabii ki de bunu almayacağım. Bunu S P G. Ana R P G'yi alayım? dört yüz altı. Arkadaşlar çok değişik bir şey yapmayı denedim galiba, ortadan R P G'yi aldım, o yine dört yüz altmış oldu. Oha yok lan. Allah Allah. Hemen şuraya pusalım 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 pusalım. Pusalım mamalım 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 malalım malmasın malsın malsın malsın.
Yes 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 great. Bir dakika birazcık açacağım arkadaşlar. Böyle oluyor. Heh. Ondan sonra geliyor. Lan. Allah senin var ya. Allah sinirim bozuluyor ya. Dövesim var içimden. Ona göre derim. Ezdirmem kendimi ama güldürmem gönlümü. Çıkamıyorum buraya kardeş. O neydi lan? Adam uçtu ya. üç yüz beş yüz odana herkes patlıyor. Herkes mi oluyoruz? Kardeşim yani. Aa. Aa. Öldüm. Ay aman ay aman ay aman sevdim ay aman ay aman. Ben şu daha açık bir yere gideyim de. Daha kapalı bir yere gitmedim aslında. Ama arkadaşlar benim sinirim ben de ötekisini taktım ya. Taktım mı? Fa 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 la sı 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 la ba ma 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 ma. Düştü. Yüz mermi hakim var. Sizi döveceğim şimdi. Yüz mermi hakim var. Tabii şimdi yüz mermi ya. Arkadaşlar bak yüz mermi A K yani. Tutun tutmuyorsun. Evet dördümüz de buradayız. Savaş çıkıyoruz. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Hadi böyle değil. Hmm. İlk kez bir kill aldım. Aa, iki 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 iki. Aa, üç seviye kas. Arkadaşlar.
Yemek hazır.
Tamam, sonra yemeğe gelirim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz biz videomuza.
Aa, yemek hazır.
Arkadaşlar tuşum takıldı, tuşum takıldı, tuşum takıldı. Ha, tamam şimdi geri geldi. Heh. Düştüm. Yani.
Arkadaşlar yanında ben varım.
Gene. Bu senin para kazandırmıyor. Arkadaşlar. Ben benim videolarımda para almak için geliyor.
Yemekten sonra yarım saat daha çalış. Ondan sonra
Hayır.
şu hece var ya, bunu bitirirsin.
Arkadaşlar bu bu elle sonra bitsin yani videom.
Bak bana bak. Bana bak bana.
Oh.
Sus. Bu hece çalışmasını bilin zaten.
Evet devam ediyoruz. Ben bombayla patlamayın.
Bunu o zaman bitirdiğimde
Hı hı.
Aynen. İki saat.
Ha.
Ba- başka da var mı?
Arkadaşlar aldım adamı.
Bir bu var. Geliyorum.
Cenazelerde çok iyiyim ben.
Bir de şu var Mert. Bunu en sona bırakacağım.
Tamam.
Bunu yemekten sonra hemen yapıyorsun hecelerle.
Evet devam ediyoruz.
Bekleme abi.
Arkadaşlar çıldırdım. Evet devam ediyoruz. Gereksiz konuşmadan sonra.
Arkadaşlar P U B G'ye şu yeni mod geldi.
Ya ben söyledim ya.
Denedim mi?
Anca söylediğimi tekrarlıyorum zaten. Aha üç seviye kaskı yukarıda. Aha orada adam var. Gördük.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Bu yerdekini öldürmek öldürdüğüm için like atın.
Evet.
Dın dın.
Oha, üç seviyemiz.
Bu elden sonra bitsin arkadaşlar video.
Şimdi yemek geliyor arkadaşlar.
Bit. Ya sana.
Ben
Arkadaşlar adamları öldürüyorum. <laughs> Evet adam gelirse geliyor mesela. Boom. Ben bombayı yanlış yere attım, Allah kahretsin. Bomba değil mi daha? Aa otuz tam güzel. otuz tam çok güzel çok güzel çok güzel. Bence biz yendik. Arkadaşlar yukarıdan hak kafasına headshot.
Barış, baksana.
Tamam. Devam ediyoruz.
Çok iyi.
Bir arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu elden sonra kap videoyu kapatacağım. Bir dakika baba. Evet iki yüz kırk dokuz aldım. Evet, üç seviye kaskımız.
Mert bak bakayım şeyde su var mıymış?
Hani hani video çekiyorum. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar video.
Ne su?
İşte video için.
Tamam.
O dur bunun hem doması uzun sürüyordu arkadaşlar.
Abi ya
Devam ediyoruz.
ya yok ya. Turizm uzun ya.
Bu elden sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Baban getirsin tatlı.
Arkadaşlar o kadar M iki yüz kırk dokuz'a sıkıyorum. Adam bana A K ile tek atıyor ya.
Barış gel yemeğimizi hazırladım onu otur diye.
Tamam bir dakika. Devam ediyorum.
Hı hı. Yok, annem istedi.
otuz dokuz. Hadi.
Onu senin çayını koymak için.
Bir kişi daha ve G G.
Ama
Ben de
Kola
başka.
yoluma giderim.
içeceksen kola da koyayım. Şundan çay güzel olur diye sana çay koyayım.
Evet. Hem kendimi. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere. Yeni bir yeni bir Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Bye bye.